Biden, Biden. Biden'i pezevenk. Biden. Biden'i kavat. Alo. Ne oldu? Buna geliyorum hıyar, bana çay koy iyice çay ey demliki ey ha çay çay ey ha. Tamam. Lip. E? Biden'i pezevenk. Geçen gün az kaldı şeye düşecekti, düşmedi de uçakta. Kar yağdı burada. E abi. Ya o İmamoğlu ne işi var Diyarbakır'a abi? Bir belediye başkanı sen kunak. Sırrı Sakık, Ahmet Türk ikisi de tam belali adam. Sırrı Sakık gitti ayrı harap etmedi ayrı. Ağrı. Onu terrene koyayım. Onun yüzünde çocuğu da kendi asmış, o genç çocuğu da kendi asmış da onun çocuğu. Kendi astı abi. Değil. Hadi burada da kocasını öldürmüş. Onu terrene koyayım o da. O da kızı var, kızı kızı.